Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz. Ne oluyorsun Can söyle.
İyi Hasan, sen ne örüyorsun?
Ne bileyim ben, dartıyorum onları.
Kına yakmaya geldik arkadaşlar. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ali çayını tut oğlum.
Aman yanan ne eder?
Aslanım. Ali bunu bana verdi. Sehpayı getirecek gibi. Bunu da kendine götür.
Çay ya buraya alsaydın Ali.
O da Ali.
Yine gidiyor bak.
Çay içecek arkadaşlar.
Ömer tutamıyor arkadaşlar. Ömer bir oraya görünüyor bir bura.
Tavşan çaylarıma gelin.
Yine mi yok? Esra çay çok güzel olmuş. Eline
Elmas ablam kıldı evde sıkılmışlar. Gelin bize diye telefon açtılar. Vallahi dedim bugün hiçbir tarafa gidesim yok. Annem de bir tane şey vardı. Demirci'den tanıdığımız arkadaşlar var. Onlara gidelim diye şey yaptılar. Meryem abla gile. O da öyle kaldı. Ablam da gidelim dedi. Başka zaman gidelim. Bugün dedim yorgunuk.
Merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm.
Al da ye.
Ben de
Bu da benim.
Sobanın üstüne bir takım patates koydum. Gelin de tuzuna yiyelim dedi.
Çayıma bak arkadaşlar. Çayıma bak.
Vermediler.
Bizim koptu. Yakardı gelin.
Ömer çay mı dökecek arkadaşlar? Tabağı bir kaydırdı oradan.
İbrahim kitleyim.
Serkan Hoca da oradan maça bakıyor.
Ben Ayhan'ı giyiniyorum.
Öyle mi? Ha tamam o zaman.
Git daha çocuğum çık. Görünmeden çık. Heyecanlanıyor seni gördüm.
Yok la. Ayhan da arkadaşlar orada saz çalışması yapıyor benim odada.
Göster bakalım Ayhan.
Müzik odasında.
Kapıyı yavaşça aç Ayhan'a duyurmadan.
Ali ile beraber şöyle şöyle. Yi bam, mama yi bam. Yi babam ye.
Ha.
Ali de söylüyordu ama bırakmış Ali arkadaşlar.
Bakmamışsın, internet bekliyorum orada bir saattir.
Hatta.
Lamba da kapanmış ha. Çal çal devam et.
Devam edeyim.
Evet. Ayhan da burada kendine. Şarkı da söyle Ayhan, şarkı da söyle.
Dayıları gibi bunlar da saz seviyorlar arkadaşlar.
Yaşanan günleri nasıl sileyim? Felek bırakmaz ki sana geleyim. Bir daha görmeden nasıl öleyim? Gözüm açık gider sen bahar gözlüm.
Gördüğünüz gibi Ahlamnur'da devam ediyor. Yürek yanar kor olur, yanmak bile iz kalır. Bu dünyada sevdiğim bir gün olur el olur. Aman aman azalım, bahar gözlü ceylanım. Ayhan orada devam ediyor arkadaşlar. İşte ona yanarım.
Devam.
Sen ne ordun anne?
Ben de oturuyorum anne.
İyi ben çay içiyorsun değil mi?
Planı kuruyor arkadaşlar.
Yine mi?
Evet.
<laughs> Bir tane ablamız yazmış vallahi geçenki videoda bana da şey yapın gönderin de parasını şey yapın diye. Artık ben de yazdım, para falan sorun değil yani. Göndermeye şeyimiz yok arkadaşlar, bizim vakit hani bu hafta arkadaşlar pazara bile gitmeye vaktimiz olmadı yani, çok yoğunuk.
Çürür o çürür. Burada
Kış da geliyor tabi biliyorsunuz.
Konya normalde 3 saat Konya'mız. Postacı kadına sordum şeye, Tuğ kadın diyorum. Tuğba beni izliyorsa şey der. Ona sordum. 4 günde gidiyormuş Konya. Normalde 3 saatlik yolumuz.
O zaman o çıtlıktan bir hayır kalır.
Bunları sararım. Hemen
Yani sarar.
De sararır, yenmez yani.
Yani.
Yine böyle üç gün oldu, abi şey kalmış.
Şöyle iki günde ne varsa, üç günde varsa yine yenir yani. Yıkamadan sarsa.
Anne kapının alanda gidecek.
Ya. Bir de hani salmaya da şey yok. Anne kim şey diyecek? Geçen bir tane ablamız fasulye istedi. Geri onu bak götürmeye de şeyimiz olmadı. Onu götürüp ablam gülün oraya götürüyorum. İlk ablam gülün oradan alacak abla Allah'tan.
Götürmedi duruyor. İlker gelse ondan saracak.
Hani sadece göndermeden ziyade mesela bir şey gelse sipariş de versek almaya gitmeye vaktimiz olmuyor. Çok yoğunluk bu aralar.
Gider gene ona bir şey olmaz.
İşte bizim
Ya gir abla şeye getirsin demiş. Aksaray'a getirsin demiş. İki ablamın oradan alın demişler. Ondan dolayı o da öyle kaldı da gitmedik oraya da gitmedik.
şey, bizim kargo burada olsa yine postanemiz var.
Biz yarın gidiyor. Hastaneye gidiyoruz ya.
He.
Evet, yani hastane işimiz var bizim.
Tamam oraya koduklarımı götür.
Hani
Bardağı götürmedi ya.
Gülaç'a gitmek zorundayız postaneye. Mesela ben şalvarlar götürüyorum oraya gidiyor. Halam, halam. O beni bu.
Sanıyor bence onu.
Cansun değil bu benim. Benim o.
Benimki burada Ömer.
Ne ettin? Paranı ne yaptın? Ömer?
İnşaatta arkadaşlar son 2-3 günlük şöyle şeyimiz kaldı. İşimiz kaldı. Yani mineral çekecek. Bir yarın da nasip olursa file çekeceğiz. Dübel atacağız.
Şeker dökecek.
Aman dökme Ömer. Ömer dökme. Götür.
Abla sen de girme.
Hadi bu kadar. Cansu onu alırsam onu alıyor onu al. Annen götür de bana bir çay katsın ha. Annene götür. Ha içiyor. Annene götürdüğümü de içiyor bak.
Ömür.
Aha. <laughs> Benim çay içti. Annene götür de.
Bak parayı
Allah'ım Ömür'ün gülmesini göreceksiniz yüz ifadesini.
Ha.
Neymiş Ömer o?
Nereye koyacaksın onu? Nereye?
Ha.
Nereye koyacaksın onu?
Bir evet. Ama düşürme abisi.
Parasını alma.
<laughs> Almaz la. Ömer neymiş la o?
Yavaş git. Çarpacağım.
Pa.
Para erolar bende paralar.
Hasan Ömer sizden iyi çıkıyor iskeleye adımını.
Yüksel sana da verir mi?
Bak
Yüksel.
Biz de alıştık ya. Hallettik orman koca şeyi. En sona çıkmazdı. Orada çıktık. Üçüncü şeye de çıktık. Orayı da hallettik. Son bir günlük bir file falan işimiz var arkadaşlar. Onu da bitirsek nasip olursa tertemiz çıkacak inşallah. İnşaatın ön yüzü de güzel olacak. Asıl gözüken taraf bu taraf yani.
Yok vallahi olsa vereceğim de pullar
Ya avrat parası alayım. Zaten adamız avrat parası yiyor koyuyorlar ya arkadaşlar orada birkaç kendini bilmedik. İlla para da yiyeyim ben.
Hı.
Yüksel anne bu küçük
Bizim kazancımız nereye gidiyorsa.
Vallahi hep Serkan'ın parasını ben yiyorum arkadaşlar. Senin benim ayrımız yok bizim.
Ee,
O ikini ben yiyor, benimkini de o yiyor.
Ev yaptım lan bura.
Yani.
Biz kimin için kazanıyoruz birbirimizin parasını yemeyecek? Bunu anlamadım.
Yani. Aman güzel sözler açalım.
Para olsun ya. Para yenilecek çalışılacak. Hep olacak.
İyi bir şeyler açalım.
Anneciğim düşürecek çeksin.
Baba sen niye hiç konuşmuyorsun
Yapma.
Çay içiyorum.
Saatler olsun.
Sağ ol.
Saçını kestirmedik yine.
He canım. Saçı pek uzamaz mı?
Sakalı günlük geziyor zaten.
Kesilmek diyor kış gündü.
Allah Allah.
Vallahi.
Bak o.
Sakal saç koydu diyor bir daha.
Attım geri. Çaylarınıza muhatap olun.
Şey gözünde de bir toz var. İyi gözüm görüyor vallahi.
Sakal kesilir mi ya?
Vallahi hep toz.
Gözümün işlemcim dedi bunun. Ben
Sana dedim ki o şeyden al dedim ya A101'den BİM'den şeyi. Gözlük silme camı.
Vardı, bezi vardı.
Ma mendili.
Var da nerede?
O gömleğin içinde çıkardım gömleğin içinde.
İçindeydi.
He.
Ben bugün iki gün çay içmedim.
Çayı koydum, kaynıyordu, demledim, demleyecektim.
Orayı hiç yok.
Hala o senin, halamam sana verdi. Oraya ot gelen geliyor, gelen geliyor.
Anne kahve kuruyor oraya.
Bir çay demliyorum.
Duvara pek yok. Önce bir öyle koyduk. İkisini de böyle.
Arkadaşlar normalde 2-3 tane işçimiz var. Buradan çay yapıyorum, götürüyorum. Bardağa 10 tane götürüyorum. Çünkü demledim mi geliyorlar. Ben seviyorum zaten.
Bizim orası aynı kafeterya gibi oldu. <laughs>
Ömer'e bastı basıp da çıktı.
Yer olarak da iyi arkadaşlar. Eski yastıklar annem koymuş öyle.
Bu yan olacak.
Oraya oturuyor.
Ömer'in merdivenlerine bak.
He. Düşer neydi?
Kalk diyor orada. Bak.
Oraya oturuyoruz arkadaşlar.
Kalk diyor. Bak.
Çayımızı nem içiyoruz mola verdiğimizde.
Abi şöyle gel annem başka yere oturma ıslanma.
Yazın yine orada oturur Allah nasip ederse.
Yazdan inşallah üste çıkarık kalan oraya açıldı mı üstte olur kalan.
Orada da oturduğumuz zaman olur.
He.
Orada da olmaz.
Çıktı.
He, o zaman tadı olmaz. İnşaata bakıyorsunuz.
He. Size bakıyor esnaf. Siz gidince aynı şeye döner. Çukurören'e. Çukurören'e gittim öpünde tadı yok.
Anam bizim oğlanlar coştu.
Çukurören'e en sevdiğim yani.
Ali de gitti şarkı söylemeye arkadaşlar. İkisi de.
Baban elledim Çukurören'e gidelim.
Yapıyorlar.
Göresim geldim var dedi. Hiç canım söylemedi.
Ne zaman?
Daha vallahi şuraya gittiğimizde.
He.
Yüksel şu tabağı koyalım.
Koyunların şeysini ben yine seviyorum ya. Bazen böyle videolar şeyler geliyor arkadaşlar. Hani yaydığım videolar falan geliyor. Aslında hani böyle güzel videolar hatıra olarak, anı olarak güzel kalıyor. Hani bakıyorsun eskiler güzel oluyor yani. Yaşanırken pek şeysine insan farkına varmıyor ama
Yağmur yağmadı ya.
eskiler güzel oluyor. Vallahi biz
Yağmadı ya ince.
çaya devam ediyor arkadaşlar. Burada sohbet koyu.
Pakla yok orada.
Vallahi paketinden pakla çıtlık lafımız.
Bizim hayatımız öyle, yapacak bir şey yok. Biz onları seviyoruz.
Aynen öyle.
Düşeceksin şimdi Ömer.
Vallahi ben böyle tavuk sote yaptım.
Bu bayağı kaç
Eğer bir çıtlık olaydı tavuk sote yemezdim ben.
Değil mi? Çıtlık ondan tatlı ya.
Yazmış ya Elif bacı. Elmas abla çıtlığı yemediyse Can ablanın tatlısını yediysen çıtlığı ayıp etmişsindir yazmış.
Çıtlığı atacaksın. Ondan sonra çıtlığı şey patates de atacaksın sobaya.
Yarın yarın.
Ondan sonra.
Aynen. Bayram kardeşim gibi konuştun Hasan.
Salı günü şepe yapacak arkadaşlar. Demet şepesi.
Annem bir dur kadın ya. Yüksel bir dur vallahi üzüyorsun beni oğlum.
Bir de şey çıtlık.
Git ya sür vallahi.
He, onlar güzel oluyor ya.
Yo, o gün ben böreklik doğrayacağım. Canım böreklik istiyor.
Tamam ben bırak annem şimdi
Domatesli, kuru soğanlı. Çiğden, çiğ.
Sana çay.
İçini pişirince de kokulu oluyor da çiğ gibi tatlı olmuyor.
Ben de un kavuracağım böyle saçla.
Böyle dur anne böyle.
Sen öyle sen de kavuracaksın.
Senden sonra.
Hı. Saçlar ters çevirecek dedi.
Mesela bu sene. Cansu çocuklara bakıyor.
O zaman arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Biz bugün yine durmadık. Koşuşturduk. Yarın da inşallah son şeylerimizi yapacak. Boya işlerine falan geçeriz. Boyalarını da bitirdikten sonra iskele sökeceğiz. Dirkene bizde durmak yok. Yola devam.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar sevgili takipçilerimiz. Bay bay.
Ondan doldu.